Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok ama çok gizli bir şey yapacağız. Aa, şey yapacağız arkadaşlar. Ee, annemden gizli noodle yapacağım. Çünkü annem yapmama izin vermiyor. O yüzden ondan gizli yapacağım. Arkadaşlar o zaman hadi geçelim. Ne yapıyor ya bunlar? Ne ara sevgili oldular? Neyse neyse. Geçelim biz buradan. Tamam, şimdi oraya geçtik. Şimdi yanında kolay her şey. Aşağı ineceğiz. Zaman değil. Evet arkadaşlar, şimdi gideceğiz. Bu arada biz, biz evin tüm ışıklarını açık koymuşuz ya. Neyse ama yani sorun değil. Sonuçta kalktım. Yatmadan önce hepsini kapatırım. Evet, şimdi mutfağa geldik. Kamerayı şöyle yere koyayım. Şimdi ilk öncelikle noodle'lara ulaşmam lazım. Ve annem onu çok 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 kötü yere koymuş. Ya ben oraya kadar nasıl ulaşacağım ya? Bir dakika ya. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Bakın şimdi arkadaşlar. E, ben o noodle'lara bir şeyler atacağım böyle. Yani mesela mesela şu kaşıklardan atacağım. Şöyle atacağım işte. Sonra o noodle'lara değecek ve düşecekler. Böylelikle noodle'lar elime gelecek. Arkadaşlar gidip şuradan ee, arkadaşlar bahçeden şöyle şeyleri, bunları alacağım. Çünkü bunlar hafif, yani değse bile şey olmaz. Böyle çok. Nasıl diyeyim yani, zarar vermez hiçbir şeye. Şuradan bakalım. Tamam arkadaşlar, şimdi operasyona başlıyoruz. Bu arada ben bunu yapmadan önce suyu kızmaya bırakayım yani, değil mi? Şöyle şuraya koyalım bunu. Arkadaşlar siz bunu sakın evde denemeyin. Çünkü yanabilirsiniz. Yani direkt söylüyorum. Yanabilirsiniz. Evet, şimdi şey eşyaları atmaya başlayacağım. Tabii ki oradan atmayacağım. Şuraya çıkıp atacağım ki daha yakın olsun. Tam şöyle.
Aa, lan yukarıda kaldı o. Ben onu nasıl indireceğim ki şimdi? Tamam tamam neyse diğerini atalım, belki, belki o da düşer. Aa, bu olmadı.
Ben içinde kaldı. Arkadaşlar bu son şansım gerçekten. Neyse bakalım.
Ya of ya. Niye olmadı şimdi bu? Tamam bir dakika şey yapacağım şimdi. Başka şeyler getireceğim. Tamam arkadaşlar bir sürü eşya yine getirdim.
Tamam.
Belki bunlar oldu bilmiyorum artık. Şimdi hemen şöyle şuraya çıkayım yine. Tamam şimdi şöyle atacağız. Ya on, niye olmuyor, hepsi düşüyor ya. Ya. Şu an, e, son şansım arkadaşlar. Evet arkadaşlar oldu. Şimdi e, gidip şunu kaynatacağım. Şöyle bir tabağa alalım bunu. Arkadaşlar noodle yaptım burada. Hazır. Şimdi yiyeceğim. Ee, şey arkadaşlar bugün bu kadar video. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz
Like atın, abone olun. Kendiniz gibi güzel yorum bırakmayı unutmayın ve güle güle.